Merhabalar dostlar, otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz on altıda seans kapandıktan sonra arkadaşlar şirket için gayet de güzel haber geldi, onu söyleyeyim. İnşallah önümüzdeki günlerde arkadaşlar, bakın yarın demiyorum, İnşallah orta vadede önümüzdeki günlerde arkadaşlar iyi bir şeyler olur diye tahmin ediyorum. Hatsan Gemi İnşa Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması diyor arkadaşlar. Yatırım teşvik belgesi alınması hakkında şirket için arkadaşlar demek ki olumlu bir şey olduğunu düşünüyorum ki zaten olumlu, zaten düşünmeme gerek yok da. Şirketimizin halka arz izahnamesinde ve fiyat tespit raporunda belirtilen iki adet yeni inşaat, inşa projesinde kullanılmak üzere Sanayi Bakanlığı Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü'nden komple yeni yatırım cinsi bir, biri otuz Temmuz iki bin yirmi dört belge tarihli, diğeri otuz Temmuz iki bin yirmi dört, yine ikisi de aynı arkadaşlar. Biri seksen ile bitiyor, biri yetmiş dokuzda iki adet yatırım teşvik belgesi onaylanmıştır diyor. Söz konusu belgelerimizin ikisi de sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında olup iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi yedi tarihleri arasında olup yetmiş dokuz belge numaralı teşvik arkadaşlar dokuz yüz yetmiş üç milyon liralık ve yüz yirmi kişilik istihdam içeriyor. seksen numaralı belge de arkadaşlar dokuz yüz elli altı milyon liralık ve yüz yirmi kişilik istihdam, istihdam içerecek şekilde arkadaşlar e, alınmış. Söz konusu yatırım teşvik belgelerimizin her ikisi için öngörülen destek unsurları sigorta primi, işveren istisnası, K D V istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti şeklindedir arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Şirket için inşallah önümüzdeki günlerde arkadaşlar iyi bir şeyler olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmazsanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.